Efendim herkese merhabalar. Bizler masalların gücüne inanıyoruz. Masal ağacımızın altında oturarak Balkabağı'nın sihirli dünyasında yolculuğa çıkıyoruz. Masal etkinliklerimiz ile sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken ve pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken, bir varmış bir yokmuş. Başlasın masal saati. Masalımızın adı Dünya Yörüngeden Çıkarsa. Zavallı yorgun dünya koskocaman evrende küçücük bir nokta gibiydi. Yaptığı işten biri bir yıl boyunca güneşin etrafında dönmek, diğeri ise bir gün boyunca kendi etrafında dönüp durmaktı. Bu dönüşler o kadar uzun zamandır oluyordu ki bir gün isyan etti. Of, ne kadar yalnızım. Uzaktan birçok yıldızı, gezegeni görüyorum ama konuşacak, dertleşecek hiçbir arkadaşım yok. Ay dede bile sesimi duyamıyor dedi. Durdu ve bir çözüm düşündü. Eğer onlar bana gelemiyorsa ben onlara giderim dedi ve hızla güneşe doğru yöneldi. Güneşe yaklaştıkça iyi bir karar verdiğini düşünüyordu. Güneş gitgide büyüyordu ve dünyanın gözüne daha güzel görünüyordu. Birden terlediğini hissetti. Önceleri buna aldırmadı ama terlemesi iyice arttı ve artık yandığını fark etti. Üzerinde bulunan suların buharlaşması önünü görmesini güçleştiriyordu. Aşırı sıcaktan canı acımaya başlamıştı. Oraya gitmekten vazgeçti ve ani bir hareketle güneşten bir hayli uzaklaştı. Bu defa da iyice soğudu. Denizleri ve gölleri buz tutmaya başladı. Üşüyorum, çok üşüyorum dedi ve hapşırdı. Bir anda nerede olduğunu şaşırdı. Güneşe yaklaştım, yandım. Uzaklaştım, üşüdüm. Üstelik hapşırınca çok yaşa diyecek bir arkadaş bile bulamadım dedi. Oysa hayalindeki evren çok çok farklıydı. Gezegenlerle, yıldızla, güneşle ve ayla arkadaş olacak. Hep beraber dans edip şarkılar söyleyecekti. Bunları düşünerek Samanyolu'nun dışına çıkmaya karar verdi.
Aniden her yer karanlık oldu. Artık hiçbir şey göremiyordu. O kadar hızlı gidiyordu ki gerçekten az kalsın gezegenlere çarpıp parçalanacaktı. Dünyacık çok ürperdi. Karanlık çok korkunç geldi ona. Buradan uzaktan gördüğü yıldızları, gezegenleri ara sıra el sallayarak Ay dedeyi hayranlıkla baktığı güneşi bile göremiyordu. Tamamen yalnız kalmıştı. Yaptığına pişman oldu ve karanlıkta yolunu bulmaya çalıştı. Çok uzaklardan bir fener ışığının kendisine doğru geldiğini gördü. Bu Ay dedeydi. Güneşten aldığı ışıkla kaybolan arkadaşına yol gösteriyordu. Dünya ışığı takip ederek eski yörüngesini buldu. Oh be, dünya varmış dedi. Yine eskisi gibi daha mutlu bir şekilde dönmeye başladı.